Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve bugün sizlerle yıllar sonra Minecraft Animation çekiyoruz. Evet, yıllardır çekemiyordum. Daha doğrusu çekmek istemiyordum. Yeni böyle enteresan şeyler bekliyordum. Hep aynı şekilde aynı animasyonlar vardı. Bugün rastgele direkt Minecraft animasyon yazdım ve karşıma ilk çıkanı aldım, indirdim. Hiç izlemedim bu arada. Sadece on on beş saniyelik bir kısmına göz attım. Ee, video normalde on üç buçuk dakika arkadaşlar. Ancak ben bunu yedi çeyreğe indirdim. Bunun kalan diğer kısmını da akşamki videoda izleyeceksiniz. Eğer onu da izlemek isteyen olursa zaten bu öğlen yayınlanacak. Akşam da onu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Minecraft serilerimiz vardı. İşte Minecraft Mobil olmak üzere başta. E, çekemiyoruz çünkü e, maalesef monitörüm hala daha elime ulaşmadı. Gideceğim arkadaşımdaki olan monitörü alacağım. Zamanda ona vermiştim. Şimdi geri almak istiyorum ama tabii ona ulaşamıyoruz. Geri dönüş yaparsa gidip ondan onu alacağım ve e, küçük bir monitör ama iş görüyor. Zamanda vermek istedim parayla. Şimdi geri alacağım parayla. Ee, onun dışında laptopum şu an sadece Euro Truck Simulator kaldırıyor ve Minecraft kaldırıyor. Onun dışında birkaç oyun daha var ama onları zar zor kasa kasa sadece ben de günlük girişleri almak için oyunlara giriyorum o oyunları. Neyse, çok uzatmayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Ben telif sıkıntısı olmaması sebebiyle videonun sesini sizlere çok az bir şekilde vereceğim. Bu arada bu açıda bir sürü kameralı videolar gelecek. Bir değişiklik olsun, hep yatay çekiyordum. Bu sefer de bir dikey e, pozisyonda çekmek istedim. Hemen şimdi hiç uzatmayalım bence. iki dakika güzel bir giriş yaptık. Hemen başlıyorum. Ben de şuradan kolamı alayım. Evet. Animasyonda oynayan karakterleri gösteriyor. Yapımcılar falan. Bu arada Steve ve Alex'in e, özenerek yapılmış. Yani Steve ve Alex'in genelde o oynayacağı bir animasyon bu. O, onun serisini yapmışlar işte. Evet, bakalım, ben biraz sesini yükselteyim. Size tabii ki de az gelecek ama ben biraz duymak istiyorum. Hatta ben kulaklık takayım. Niye kulaklık takmıyorsam? Çünkü arkadaşlar ben kulaklık takmazsam size çift ses gelecek. Hem benim normal kameramdan hem de ses olarak çift gelecek. Hemencecik şunu şuradan takıyorum.
Şimdi evet, Steve, Alex e işte kiminle kapışıyor göremedik. Evet. Evet. Alex geri döndü. Oo, ekibi kurmuş. Uy, yardı ortalığı. Villager'ın da Ale- <laughs> Alex'e yardım etmesi çok komik ya. Hani normalde Villager'lar saldırıyor ya arkadaşlar. Baskıncılar. Yağmalı, yağmacılar daha doğrusu. Animasyonda bir güzellik yapmışlar onun için. <laughs> Evet, gökyüzünde bir kapışma. Aman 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 aman. Şimdi benim burada tam çözemediğim bir şey var. Villager Alex'e karşı mı yoksa Alex'in yanında mı? Onu tam şu an anlayamadım. Oy. Aa, köşeye sıkıştırdılar valla. Şu an olarak yani analiz ediyorum. Anlamına çıkarmaya çalışıyorum. Gittiler. Vallahi çok güzel çalışılmış. Tebrik ediyorum bu animasyonları yapanlara. Evet, ejderhayla darbeleri indiriyor. Yardım geliyor. <laughs> Steve'in komik yüzü. <laughs> Alex de yukarıda kapışıyor. Belki birkaç sene sonra biz de bu tür animasyonları yapabiliriz. Elimizde gereken ekipmanlar olduktan sonra niye yapmayalım? Deneriz. Tabii bunun için çok büyük bir prodüksiyon ve proje lazım tabii ki de. Düşünülmüş, gereken her şey yapılmış bir Olay. Aha. Kanatları gitti. Silahı düştü. Aha. Gidiyor lan. Kurtar lan Alex. Sen iyisin. Aa, gemi balondan ayrılıyor. Lan hayır. Üzüldüm bak şu an onun o şekilde yaralanmasına ya da ölmesine. Diğerleri ne şekilde acaba? Evet, onlar da büyük manyak canavarı bitirmeye çalışıyorlar. Ama burada yok lan, daha iki dakika varmış. Ben dedim burada bir kesin böldüm falan demiştim ama. What? <laughs> Balık oraya gitti, geri geldi, yere düştü. <laughs> Oraya gitmiş gibi gösterdiler, iyiydi ya. Aa, portaldan. Bunlar kim lan? Oğlum nasıl bir savaş bu? <laughs> Osmanlı dönemindeki savaşlar gibi ha. Kim kime dumduma, kimin eli kimin cebinde. Aha. Köylü. Bak hele sen hareketlere bak. Ha, zincirli balta bir de. Merhaba kardeş. Dostum yapma. Gel. Ya da yap gitsin. Haydi ejderha. Hepsi ölüyor. Bırak gitsin, bırak gitsin. Yardım et ejderhaya, yardım et. Aa, düşürdü.
Evet, burada arkadaşlar. Burada kapanışı yapayım. Bunun devamı akşamki video olacak. Haberiniz olsun. Ben ikin çünkü şu an çok uykusuzum. Hemen hızlı bir şekilde bunu on dakika çektim. Ee, bunu montajlayacağım. Direkt yükleyeceğim. Öğlen izleyeceksiniz. Öğlen de ben bunun geri kalan kısmını sizlere çekeceğim. Akşam yükleyeceğim. Veyahut direkt bunu da öğlen, e, ikinci kısmını da öğlen atabilirim. Durumlara göre değişir. Ee, bu kısımdan elveda diyorum sizlere. Bir bunun devamında görüşmek üzere.